Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine tarlaya geldik. Atımızla çütümüzü sürüyoruz. Biz de her sene mutlaka atla sürmemiz şart burası. Çünkü bilindiği üzere bu nereden traktörün geçmesinin imkanı yok. Ama at da zaten klasik, herkes iyi biliyor. Bilen bilir daha doğrusu, atın sürdüğü çütü biz hiçbir şey değişmeyiz yani. Kalıntı bırakmıyor, kesme bırakmıyor. Hat hat kes yapıyor. Güzeldir yani, atla sürmek bir başkadır. Ah, yorulduk. Daha halen akşama kadar süreceğiz. İşimiz çok bugün.
Haydi.
Atla sürerken ağaçlara da dikkat edin arkadaşlar. Çünkü ağaçlara zarar verebilir. Ama bunu söyleyeyim. Atla sürümün tadı bir başka. Vallahi iyi sürüyor at şimdi. Atı işine bırakalım. Gelelim bize. Arkadaşlar biz bu setleri sonbaharda çekmiştik. Bunlara şimdi 8-16, özür diliyorum, 12-24 10 10 taban gübresi atıyorum domates için. Sertlerin altı bayağı vitaminli ve enerji dolu. Öyle gözüküyor. Çapaladığım zaman bununla. Bu bilgiler Önemli bilgiler arkadaşlar. Şöyle detayını vereyim size. Şimdi yaklaşık bir 10-15 gün sonra biz buraya domates ekeceğiz. Fidelerimizi istedik. Fidelerimiz geldi. Fidelerimiz geldi. Bir 10-15 gün sonra biz buraya fidelerimizi dikeceğiz. Fide dikmeden önce mutlaka taban gübresi verilmesi gerekiyor. Yani çünkü toprağın biraz daha enerji alması gerekiyor. Bu yüzden demem o ki sonbaharda set çekmek daha güzel. Tabii bunu bir üstattan aldık bu bilgiyi. Kemal abiden. Sonbahara setlerinizi çekerseniz bostan yeri için, ki biz zaten çilek için ekmiştik daha doğrusu. Biz çilek için ekmiştik ama nasip olmadı. Her şeyde vardır bir hayır. Biz buraya domates ekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Eğer bundan randıman alırsak, ki Kemal abi çok değerli bir insan, randıman alınır dedi. İnşallah <clears throat> bundan sonra bize sonbaharın hep setlerimizi çekeceğiz. Ve ilkbaharına gelip taban gübresini atıp şu aparatımızla iyice karıştıracağız. Fideleri diktikten sonra ki büyük bir ihtimal verimi bakımından, bitkinin çalı atma bakımından çok iyi olduğu söylendi Kemal abi tarafından. Ona sonsuz inancım var konularda, yani pratik konularda. Herkese saygılarımı sunuyorum arkadaş. Şu an biz de ağaçların içini sürmeye başladık. Bayağı bir ot çıktı. Yani bakalım artık. Herkese saygılar arkadaşlar.